Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün en çok sevdiğiniz seri olan Gece 3 serisi yapacağız. Sipariş edeceğiz. Bugün ne mi sipariş edeceğiz? Bugün Minecraft Steve'in favori yemeği olan Chicken Lava. O şarkıyı hatırlıyorsun. Bugün Chicken Lava sipariş edeceğiz. Ama benim anlamadığım bir durum var arkadaşlar. Bu lavda mı pişiyor ya? Lavda pişecekse ben bunu nasıl yiyeceğim? Hepsini bu videoda göreceğiz. Bakalım nasıl gelecek? Kim getirecek? Kafamda soru işaretleri var. La Steve mi gelecek yoksa birader? Bilmiyorum ama bu seriyi yapmamızın nedeni size bir soru sordum. Ne sipariş edeyim diye. Bizi takip eden bir kardeşimiz dedi ki Minecraft Steve'in Chicken Lavasını sipariş et. En çok beğeniyi de o almıştı. Şurada görüyorsunuz. Eğer bir dahaki videoda da ne sipariş etmemi istiyorsanız yoruma yazın. Eğer sizin yorumunuzla çok like alırsa onu sipariş edeceğim ve isminiz çıkacak. Onun için yorum yazmayı ve serinin devamı için like atmayı unutmayın. Hadi gelin şunu sipariş edelim ya. Heyecanlandım aga, bir de açım böyle bir gece 3'te bir karnım acıktı yani, bir de tavuk olsa böyle. Ya döner gibi yapabilir miyiz ya? Bunu ben ekmeğin arasına koysam acaba döner gibi yiyebilir miyim lava chicken'ı, bilmiyorum. Ama benim anlamadım aga, bu Minecraft Steve niye göbekli yapmışlar filmde ya? Lan Minecraft Steve dediğin kare olması lazım, bu bir. İki, böyle biraz hani fit olması lazım ya bu oğlum nasıl bir Survivor yapıyor, zombilerle vs atmıyor mu? Bunun nasıl göbeği olabilir, böyle sakallı göbekli bir adam yapmışlar, böyle olmaz. Steve'i çok böyle şey yapamadım. Keşke bizim bildiğimiz Steve gibi olsa, kare böyle dikdörtgen kollarıyla böyle şöyle dolaşsa, bak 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 ben şu an Steve'im bak. Yapacak bir şey yok. Gelin bir arayalım. Bakalım kim çıkacak aga, bir de o da var. Yani bunu sipariş edeceğiz ama kim çıkacak? Heh, şöyle çalıyor. Of of. Bu gece 3'te ne geldiyse başımıza gece 3'te geldi aga. Alo?
Ooh, super spicy, it's lava attack!
Minecraft Steve'in restorantı mı?
Evet efendim. Steven'ın meşhur tavukçusu.
Sen kimsin?
Ben siparişleri alıyorum efendim.
Tamam. Hocam sizde bu meşhur Chicken Lava var mı? Hani şarkısı da var ya. Chicken Lava.
Oo efendim, olmaz mı? En çok satanımız.
Ha, o meşhur Chicken Lava için aradım ya.
Efendim çok dikkatli olun çünkü çok sıcaklar. Son bir adet kaldı.
Son bir tane kalmıştı. Güzel, güzel. Hani ne bunun fiyatı nedir?
Bizde para geçmez.
Hocam başka ne var böyle Chicken Lava tarzında?
Beyefendi, dana köftemiz var, o da lavda pişer.
Et var. Et olmasın hocam. Ben filmde ne geçiyorsa o Steve'in sevdiği Chicken Lava'dan istiyorum.
Favorimiz.
Sen bana şöyle bir porsiyon chicken lava yaparsan sevinirim. Hocam kim yapıyor bunu?
Köylüler yapıyor efendim.
Köylü yapıyor.
Evet efendim.
O zaman güzeldir yani, ben severim.
Hemen köy ustamıza verelim.
Ustaya mı vereceğim? Ver bakayım ustaya. Usta selamünaleyküm.
Usta ne diyorsun usta? Usta bizim bildiğimiz bir dil. Tamam usta sen git telefonu deminki kardeşe versene. Usta ne anlatıyorsun usta? Ne biçim usta bu ya? Ha ustayla konuştuk ya, çok çok güzel, çok muhabbeti on numara bir insan. Sen konuş onun yerine de. Şimdi ben bu fiyatı nedir yani, ne kadar para vermem lazım? Çünkü herhalde boyut kapısıyla falan geleceksin ya, bu filmde de vardı ya.
Demin dediğim gibi <clears throat> para değil, elmas kılıç alıyoruz.
Bir tane elmas kılıcı mı? Hocam zaten bende bir tane elmas kılıç vardı, onu da sana verirsem benim elmas kılıcım olmaz.
Efendim boyutlar arası yolculukla geleceğiz. Yani elmas harici olmaz.
Of tamam tamam, bir tane elmas kılıç, tamam anlaştık. Anlaştık. Tamam. Kaç dakikaya gelir?
10 dakika en geç 4 saat.
Hocam nasıl oluyor? 10 dakika diyorsun, bilemedin 4 saat, ne saçma bir tavuk bu ya. Ya bunu lava attın mı zaten pişmiyor mu arkadaşım? Ustaya versene, tekrar ustaya versene. Ya usta sen bunu lava attığına zaten pişmiyor mu? 4 saat ne ya? Hı. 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 Usta bir şey anladıysam ne olayım ya? Tam sen telefonu yine şey ver ya. Ne anlatıyorsun usta ya? Bu nece konuşuyor ya? Tamam ben ustanın dediğinden hiçbir şey anlamadım yine. Hocam ben bekliyorum. Hızlı olursan sevinirim. Olmazsan da canın sağ olsun. Ama maksimum bekleyeceğim süre 15 dakika. Bilemedin 30 dakika. Hava aydınlanacak yoksa. Tamam. Ben gece 3 siparişi veriyorum sana. Hızlı ol biraz.
Tamam beyefendi.
Tamam mıdır hocam? Tamam ben de bu sırada şey ayarlayayım. Benim kılıcı getireyim. Kılıç olmazsa şey olur mu ya?
Ne olur mu?
Kazma olur mu? Kılıç yoksa kazma olur mu?
Sizi kıracak halimiz yok olur beyefendi.
Elmas elmas. Tamam anlaştık. Haydi haydi bay bay haydi haydi kapat kapat artık kapat. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl bir restoran birader? Steve'in restorantıymış. Steve de zaten göbeği yapmış birader. Siz bu arada filmdeki Steve'i mi daha çok seviyorsunuz yoksa oyundaki mi? Bence oyundaki birader. Bence oyundaki efsane olan zaten de. Belki filmdekini sevenler de olmuştur. Yani filmdeki Steve sizce iyi mi? Size soruyorum. Ben hala filmi bu arada izlemedim arkadaşlar. Ha elmas kılıcı ayarlayayım ben. Bekle hemen geliyorum. Arkadaşlar elmas kılıç yerine elmas balta vermeye karar verdim. Elmas kılıçla zombi mombiyeleri indiririz, bir şey yaparız da. Baltayla işim yok zaten benim. Onun yerine bu da elmas, bak görüyorsun. Orijinal elmas arkadaşlar. En azından bunu vereyim. Öteki mevzuda lazım olur. Yanlış mıyım? Yani sen olsan hangisini verirsin? Elmas baltayı mı verirsin yoksa elmas kılıcı mı verirsin? Sen de bence elmas baltayı verirsin. Bununla işimiz yok aga. Bununla mevzu yapsan ne olur ki? Bununla ancak tun tun savurla mevzu yaparsın. Neden? O da odun ya. Bak. Kafayı görüyor musun nasıl çalışıyor? O da odun ya. Ancak onunla vs yaparsın. Ve onunla vs yapmak için de bunu elimde tutmak istemiyorum. Bunu da okuturuz yani. Ne kadar pahalıymış arkadaşlar lava chicken. Demek ki lava. Bir de lav nasıl yenecek ya? Lava böyle dokunsan puf olursun birader. Çok sıkıntı bir şey. Nasıl bunu Steve yiyor ben anlayamadım. Üfleyince geçiyor mu bilmiyorum. Ya da ismi mi öyle ki acaba? Dümen de olabilir. Evet.
Soslu tavuktur ya. Herhalde oyundaki gibi gelmez değil mi? Kare şeklinde. Nasıl gelecek ki bu tavuk? Normal bir tavuk gelir diye düşünüyorum. Bu gece 3 diye canlı tavuk getirmesinler. Öyle bir şey olursa ben kafayı sıyırırım ha. Canlı tavukla ne işimiz var birader bizim ya. Bekleyelim bekleyelim. Bekleyelim görelim aga, bilmiyorum artık. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun ne olacağını? Sen de bilmiyorsun. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Sesi duydun mu? Gel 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 gel. Aga bu kim lan? Lan bu göbekli Steve değil mi? Abba birader bu gelmiş. Elindeki ne lan? Tavuğa baksana. Aa, bak görüyorsun. Al bunu sen. E sen tavuğu verme. Bunu hocam duman çıkıyor bundan. Hocam bu nasıl bir tavuk? Bu ne değişik bir tavuk bu. Birader arkadan bir bakayım da bir sıkıntı mıkıntı yaratmasın. Oğlum Herobrine falan olmasın. Gözleri baktım beyaz değil. Sıkıntı yok onda. Hadi hadi. Gelin şu tavuğu tadalım ya. Ne garip bir tavuktu. Siz görmediniz de şimdi göstereceğim. Çok garip bir tavuk. Aga bu çok ağır ve duman çıkıyor. Bak görüyor musun bak dumanı. Ne garip bir tavuk lan. Dolandırıldık mı yoksa? Tavuk kare şeklinde bak. Hop elim yanıyor. Şu peçeteden tutayım. Lan bu ne biçim tavuk birader? Herhalde Minecraft evreninden geldi ya. Minecraft evreni biliyorsun kare dikdörtgen. Üçgen bir şey olmaz orada. Zaten tavuk da üçgen değil ki. Şu budundan yiyorum. O Steve de budundan yiyordu. Şu budu çıkartıyorum. Ya aga ben ne yapıyorum ya? Bu ne saçma bir video olmaya başladı ya. Ya arkadaşlar bakın sipariş serisinin finalini yapalım. Like atmayın sakın ha. Bitsin bu ne biçim seri birader? Böyle seri mi olur? Kim sipariş serisinde Minecraft Lava Chicken sipariş etti ya? Dünyada tekim herhalde şu an. Lan bu ne? Karton Piyer gibi lan bu. Minecraft evreninde mi güzel? Bizim normal tavuk gibi değil bu ya. Bildiğimiz odun gibi bir şey bu. Ya aldığımız tavuğa bak birader. Gitseydim şu marketten tavuk alsaydım da onu suya atıp haşlayıp yeseydim ya. Yanına da bir pilav yapsaydım. Tavuklu pilav olarak yeseydim protein almış olurdum ya. Ya bunda protein yoktur aga. Bunda acemetein vardır. Hani protein, acemetein. Hani pro acemi. Yani ne iğrenç bir espri birader. Ne iğrenç bir espri yaptım ya. Bu nedir ya? Of. Bu seriyi bir daha yapmayacağım ben. Vazgeçtim. Sen like'a basma aga. Aşağıda yorum olarak ne istediğini yazma. Bu arada ne sipariş edelim? Sipariş etmediğimiz. Bak bu lava chicken'ı biz sipariş hiç etmedik. Zaten yeni yapılan bir şey bu. Onun için böyle sipariş etmediğimiz şeyler olursa güzel olur. Yani pizza, hamburger bunlar zaten sipariş ettik. Farklı şeyler istiyorum. Yorumlara yazın. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.